Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte araba dükkanı açtım arkadaşlar. Tabii ki de açtım. Arkadaşlar yani şu an araba dükkanımız arkadaşlar yarış arabasıyla dolu. Arkadaşlar kamyon var arkadaşlar. Yani arkadaşlar okul var biliyorum. Ama arkadaşlar saat bir arkadaşlar, yani saat on bir arkadaşlar, siz yatıyorsunuz. Ben video çekmek zorunda kalıyorum. Siz de arkadaşlar. Zaten ben saat birde de ikide de çekiyorum arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bir like bir abone olun. Bana yeter arkadaşlar. Yani hedefim bin abone. Arkadaşlar bin abone olduk mu zaten iş kolaydır. Neyse arkadaşlar kanala abone olun. Like atın arkadaşlar. İkisinden birisini arkadaşlar zaten ücretsiz ikisi de. İkisini de yaparsanız güzel olur. Arkadaşlar burada yarış arabam var. Gördüğünüz arkadaşlar içine girmiş. Arkadaşlar bu e, video kesildi. Bizden yapamadım. Arkadaşlar burada şey polis tuttuk. Değil mi Kerem Komiser? Evet yani ben polisim. Evet Kerem Komiser polis arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar yani Kerem Komiser'in e, Kerem Komiser'le gördüğünüz aynı şehirde yaşıyoruz. Ama arkadaşlar Kerem Komiser tutturdu ben de geleyim. İlk başta hayır dedim. Ondan sonra geleyim dedi. Bir şey olur dedi. Ben de tamam dedim. Kerem Komiser'i getirdim. Yani arkadaşlar işte şu kadar arkadaşlar arabam var. İlk önce şununla başlayalım. Arkadaşlar e, yarış arabası. Bakın. Bekleyin bir arkadaşlar. Bir sesini açayım, sese bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok hızlı araba. Arada bir aksilik oluyor arkadaşlar. Şöyle getirelim. Buraya koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar iki yüz, iki yüz milyon. Arkadaşlar burada bir tane kamyonumuz var. Gördüğünüz üzere kapımızı açtık. Şöyle. Arkadaşlar çok iyi bir araba. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Şu üzere arkadaşlar. Çok iyi ses çıkartıyor. Şu an tamam, binelim. Şöyle arkadaşlar bindim. Şöyle arkadaşlar koyduk. Bu da arkadaşlar sekiz yüz bin. Hmm. Arkadaşlar şurada bir tane arabamız var. Şöyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Tek arkadaşlar bagajı falan açılıyor. Bu da sanki iyi araba. Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Şunu bırakalım. Arkadaşlar size son sürpriz arkadaşlar bu olacak. Son sürpriz, sürpriz bu. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada arkadaşlar bir tane Lamborghini'miz var. Konum neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Dur oğlum sen. Şöyle arkadaşlar. Lamborghini oğlum oha. Neyse arkadaşlar uzak fazla uzaklaştırmıyorum. Neyse arkadaşlar bakalım sesine. Yani bu fazla iyi ses çıkartmıyor arkadaşlar. Mesela kamyon falan iyiydi. Arkadaşlar siz hangi arabayı, yanlış yer. Heh, burası. Arkadaşlar siz hangi arabayı beğendiniz şu an? Şu an arkadaşlar sürpriz bu. Sürpriz bu. Of, ilk önce arabaları tanıtacağım. Belki gelirler. Arkadaşlar şunu bir binsem iyi olacak arkadaşlar. Neyse bunu bineyim ya. Aynen bineceğim. Açtık arkadaşlar, bakayım arkası yok. Bir dahakine kendi arabamı alacağım, YouTuber.
Uy, arkadaşlar. Arkadaşlar bu da iyi araba. Şunun yanına koyalım. Köşe biraz uzakta kaldı. Şimdi arkadaşlar iki dakika şunu park edeyim. Hı. Hı. Nereye getirdik lan biz? Yok, arabalar karışmasın. Kerem komiser, işler gidiyor. İyi gidiyor valla. Tamam. En son <clears throat> en son elmas kafa ne oldu? Yani elmas kafa da iyiydi yani, elmas kafa. Ha, iyi var elmas kafa yine yaramazlık yapmıyor değil mi? Yok yok, elmas kafa yaramazlık yapar mı? Haklısınız Kerem komiserim ya, siz de doğru söylüyorsunuz. Neyse. Şu arabamızda şöyle atlayalım. Kerem komiser sana birisine hediye edeyim mi? Vallahi olur ama hepsinin bir dönü öyle. Ha, tamam Kerem komiser. Amerika. Arkadaşlar Amerika'nın arabası. Arkadaşlar bu da iyi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere siz hangi arabayı beğeneceksiniz derken şunu unuttuk. Ve arkadaşlar işte işte sürpriz. Sizce arkadaşlar bu araba iyi mi kötü mü? Direkt sizler yorumlara yazın. Ve arkadaşlar en önemli araba ise gördüğünüz üzere uçan araba, uçan araba. Hop. Dokunuyorum. Şimdi böyle gidiyor. Ama bir dakika durun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok iyi arabada bu da. Park etmek istiyorum arkadaşlar. Uçuyor mesela. Şu an ne oldu? Heh, şöyle. Şöyle arkadaşlar. Çalıştırsak uçar. Şu bakın arkadaşlar uçuyor. Uçma lan.
Gel oğlum. Arabaların içine gidelim. Uçma lan, uçma uçma. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, size dediğim şikayet bu. Arkadaşlar sizce siz hangi arabayı beğendiniz? Mesela arkadaşlar yarış arabayı mı dersiniz, kamyon mu dersiniz? Burada bir tane Tol diye bir tane Lamborghini mi? Burada M T G diye arabayı mı? Burada Herkes diye arabayı mı arkadaşlar? Burada da C S altmış yedi var arkadaşlar. En sevdiğim arabalardan birisi arkadaşlar C S altmış yedidir. Neyse arkadaşlar. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir video. Yani arkadaşlar çok emek verdik Kerem Komiser'le. Kerem Komiser yardım etti bana. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Kerem Komiser'i dinleyin. Ve beni de dinleyin. Ve hoşçakalın ve bay bay.